Bir taze sebze çorbası yapalım. Ama sebze çorbasını nasıl yapalım? Büyük bir kap alıyorsunuz. Bu kapın içerisine bir çorba kaşığı zeytinyağı, soğan, havuç, yeşil fasulye ve kereviz. Bir daha söyleyelim bunu. Bir çorba kaşığı zeytinyağı ile birlikte soğan, havuç, yeşil fasulye ve kereviz koyuyorsunuz. Arkasından bunları hafif kızarana kadar yaklaşık 3-4 dakika civarında kızartıyorsunuz. Arkasından üstüne bir miktar su eklememiz lazım. Suyu nereden buluyoruz? 4 fincan tavuk suyu, 3 fincan su ve üzerine kabuksuz ince dilim patates, tuz, biber ve maydanoz ekliyorsunuz. Sonra da patatesler yumuşayana kadar yaklaşık 15 dakika boyunca pişiriyorsunuz. Son derece pratik, son derece kolay ve yazın zayıflama ya da kilonuzu koruma yönünden az önce gelen hastalarımızın, bundan sonra da gelecek 40 ve 45 kilo verip de aylardır koruyan hastalarımız, onların kilolarını aynı zamanda korumaları yönünden son derece etkili bir tarif olarak bunu söyleyebiliriz.
Süper. Yazın hakikaten çok hafif ve rahat bir içimi olan bir çorbamış.
Pratik bir şekilde yapılabilir. Daha çok yaz şeyleri seçmeye çalıştık zaten sevgili.
Pratik bir tarif. Peki hocam.